Rum.
Merhaba arkadaşlar. Çok sorular geldi bu kamplarla ilgili. Hepsine tek tek cevap vermek biraz zor oluyor. Çünkü aynı sorular soruluyor. Onları ben böyle bir video halinde hepinize ulaştırmak istedim. O nedenle bu videoyu çektik. Şimdi iki tane kampımız olacak. Sorularla son tekrar kampı ve konu kampı. Öncelikle konu kampımız, sonra da sorularla son tekrar kampımız olacak. Mart TUS'u için ne yapmıştık? Sadece sorularla son tekrar kampı yapmıştık. O kampı yaparken arkadaşlarım gerçekten çok güzel geri bildirimlerde bulundular. Hocam keşke konu kampı da yapabilseydik dediler. Bu TUS'a artık konu kampıyla başladık. Sonra da sorularla son tekrar kampını yapacağız. Yani iki tane kampımız olacak. Şimdi o kamplarla ilgili bilgiler vereceğim. Sorularınız üzerinden de gidebiliriz. İstersen Arya sen soruları sor. Arada benim yine aklıma gelen şeyleri de yine söylerim o soruların üzerinden.
Tamamdır hocam. Konu kampı ve soru kampı kaç gün sürecek?
3 gün sürecek. 10, 11, 12 Temmuz konu kampımız olacak. 28, 29, 30 Temmuz'da sorularla son tekrar soru kampımız olacak. Sabah 9'da başlayacağız. Akşam 8.30 civarları, 8'e doğru belli olmaz. O civarlarda bitireceğiz. Ve konu kampında 3 gün boyunca bütün patolojiyi tekrar edeceğiz. 3 gün boyunca ve bunu da bir PDF kitap üzerinden, yani slide üzerinden anlatacağım size. Ve bir yandan da yani sadece böyle anlatıp geçmeyeceğim. Bol bol tekrarlar. Yani o konuyu size baştan sona anlatıp bir yandan da tekrarlarınızı yapacağım. Beraber tekrar edeceğiz. Siz evde online ya da yüz yüze katılımcı olarak karşımda beni dinleyebileceksiniz. Ankara'da yapacağım ben bunu. The Ankara Otel'de olacak kampımız. Yani konu kampıyla birlikte biz bütün patolojiyi tekrar edeceğiz. Sonra 2 hafta sonra sorularla son tekrar kampında soru çözeceğiz. Başka?
Konu kampında kitap dağıtılacak dediniz hocam. Peki biz kendi konu kitabımızı da takip edebiliyor muyuz?
Şimdi konu kampında dağıtacağım kitap 114 sayfa slide kitabı. Yani benim anlatacağım slaytları kitap haline getirdim ki rahatlıkla takip edebilirsiniz. Ve 114 sayfa olduğu için tekrarı çok kolay. Yani böylelikle sınavda en çok soru gelen yerleri bu kitapla böyle kitap haline getirmiş olduk. Yani <laughs> kitapla kitap haline getirmiş olduk. Siz bunun üzerine tekrarlarınızı yapacaksınız. Ha hocam ben kitabımı değiştirmek istemiyorum. Kendi kitabımdan takip edebilir miyim? Tabii ki, of course. Hani benim bu Beyazyıldız Patoloji konu kitabından şu nazar boncuğunu şuraya alayım. <laughs> Bununla da takip edebilirsiniz. Slide kitabından da takip edebilirsiniz. Ha, başka bir kitaptan patoloji çalıştıysanız da biraz hafif böyle bazı yerlerde farklılıklar olabilir ama yine sonuçta konu bütünlüğü çok çok farklı. Patoloji ne kadar farklı olabilir. Oradan da takip edebilirsiniz. Slide kitabımız bu kalınlıkta olacak ya. Çok hoş. Yani düşünsene şöyle bir kitabımız olacak. Biz 3 günde bunu 2-3 kez tekrar etmiş olacağız aslında. Ben çünkü anlatacağım, tekrar edeceğim, anlatacağım, tekrar edeceğim. Akşam sen bir de gidip evde şöyle hızlıca okuyacaksın. Böylelikle patoloji kenara koymuş olacaksın. 114 sayfalık bir kitapla. Çok soru geliyor şununla ilgili. Muhtemelen sorularda da vardır ama ben söyleyeyim.
Bu kitap ayrıyeten de satışa çıkarılacak mı? Evet. Yani kamptan sonra biz bunu satışa çıkarırız ama öncelikle bu kampa katılan katılımcılara göndereceğim. Yani önümüzdeki hafta zaten şu an matbaada, önümüzdeki hafta bize teslim edilecek. Önümüzdeki hafta içerisinde kargolamaya başlayacağız. Kampı satın almış arkadaşlarıma bu kitap gönderilecek haftaya ve bu kitap değil, işte bu kalınlıktaki kitabımız Beyaz Yıldız Patoloji Hızlı Tekrar Kamp Kitabı adı altında arkadaşlara ulaşacak ve onlar tekrarla belki benden önce hızlıca okumaya başlayacaklar. Kampla birlikte de tekrar etmiş olacağız. Bir şey daha
Soru kampında temin etmemiz gereken herhangi bir kitap var mı?
soru kampını sorularla son tekrar kitabı üzerinden yapacağız. Yani bu kitap üzerinden yapacağız. O nedenle elinizde bu kitabın olması lazım. Eğer bu kampa katılacaksanız lütfen bu kitabı da alın. Ayrı satışa sunduk. Çünkü çoğu kişinin elinde zaten sorularla son tekrar var. Yani bu güzel bir şey. Ne kadar güzel. TUS'a hazırlanan hekimlerin yarısından fazlasında, %70-80'inde sorularla son tekrar kitabı olduğu için bunu dahil etmedik fiyata. O nedenle soru kampının fiyatı bir miktar daha düşük oldu. Bu kitabı temin edebilirsiniz ki kampı sorularla son tekrar kampını takip edebilirsiniz. Bu kampta ne yapacağım soru kampında? Buradaki bütün soruları çözeceğim. Ve sorularla birlikte yani konu tekrar da yapmış olacağız aslında. Düşünsene, biz bir konu kampında patoloji derslerini baştan sona tekrar ettik. Soru kampında soru çözdük, bir yandan da konu tekrarı yaptık. Artık patolojiyle ilgili sorun olmaması gerekiyor. Ne kadar güzel bir şey. Sorularla son tekrarda ben sadece buradaki soruları da çözmeyeceğim. Arada benim potansiyel beklediğim yerler şunlar şunlar da çıkabilir diye onları da size söyleyeceğim. Şöyle bir soru gelebilir. Seçenekleri irdeleyeceğim. Geçen Mart için yapmış olduğumuz kampa gelmiş olan arkadaşlarınıza sorabilirsiniz. Çok keyifli, çok güzel bir kamp olmuştu. Bu kampların da böyle geçeceğini düşünüyorum. Çünkü ben biliyorsunuz bir yüz yüze anlatmayı, online bir şekilde canlı anlatmayı çok seviyorum. Yani offline bir şekilde anlatmak bana göre değil. Yani bilgisayar karşısına geçip anlatmak bana göre değil. Bir de bu soru kitabı içinde hani tamam açıklamalar var, sorular var. Bir de benim ekstra hani bu TUS için beklediğim bazı noktalar, onları söyleyeceğim. Mesela bir önceki kampta dump sorusu vardı biliyorsunuz. Hiçbir kitapta, hiçbir patoloji kitabında yazmıyordu. Mikrobiyoloji kitaplarını bilmiyorum. Hani bir ikisinde var diyorlar ama o da her kitapta yoktu. Ve mikrobiyolojideki o dump sorusunu o kampta yaptık. Yani orijinal bu TUS'ta gelebilecek yine beklediğim bazı noktalar var. Onları da yine kampta size anlatacağım, açıklayacağım arkadaşlar. Başka soru?
Hem ev hem de iş bilgisayarımda bağlanabilir miyim?
Evet. Yani Mesela diyelim ki sen pazartesi iştesin. İşte olman gerekiyor. Oradaki bilgisayardan izleyebilirsin. Kullanıcı adı şifreni giriyorsun, orada izliyorsun. Cumartesi günü de evinde izlemek istiyorsun. Evindeki bilgisayardan izleyebilirsin. Yani yeter ki kullanıcı adı ve şifren sende olsun. Programı indirmiş ol. O bilgisayardan da diğer bilgisayardan da izleyebilirsin. Ama tabii ki aynı anda olmaz. Yani lanet olsun, olmaz o. <laughs> Siz anladınız ya.
Peki videolara kaç kez erişebilirim?
Ha, şöyleydi. Biz kamptan sonra videoları sisteme yükleyeceğiz. Kampı satın almış olan arkadaşlarım, canlı dinlemiş olan arkadaşlarım kamptan sonra tekrar tekrar izleyebilecekler. Bu güzel. 5 hak vermiştik ama bunu sınırsız yaptık. Yani kamp sınava kadar sınırsız izleme hakkı var. Yani 20 kez 30 kez izleyebilirsin. Ne yapacaksın? Öyle bir 20-30 kez izleyebilir misin? İzleyemezsin tabii ki. Ama işte hani arkadaşlar bunu çok soruyor. Hocam sınırsız olsun. Tamam, sınırsız olsun. Dedik. O şekilde ayarladık. Böyle olacak yani. Sınırsız olacak ve sınava kadar. Yani sınavdan sonra inaktif olacak o.
Konu videolarını satın almış olanlar da izleyebilir mi hocam?
Hayır, konu video paketini almış olanlar mı? Yok.
Evet.
O ayrı, o ayrı. Onların ayrıyeten kamp paketini almış olmaları gerekiyor.
Hala kayıt olabiliyor muyuz peki?
Tabii ki, of course. Online olduğu için bunun bir sınırı yok. Siz dediniz ya izleme hakkı sınırsız. Evet, izleme hakkı sınırsız olsun. Bu da sınırsız. Fakat yüz yüze katılımcı sayısı sınırlı. Onu 20 ile standartize ettik. 20 ile sınırladık. Soru kampında sadece 2 kişi kaldı yalnız. Yüz yüze katılım, onu söyleyeyim. Yüz yüze katılım hakkını sadece 2 kişiye verebiliriz. Konu kampında 5. Konu kampında 5 kişi gelebilir. Yüz yüze Ankara'da olacak. Benim tavsiyem tabii ki yüz yüze katılacaksanız yüz yüze birebir bana direkt orada soru sorabilirsiniz. Bir kampımda, bir dersimde daha doğrusu öğrencinin biri gelmiş, hocam dokunabilir miyim demişti. Orada dokunabilirsiniz yani. Canlı bir şekilde patolojiyi beraber hem tartışmış oluruz hem de size bilgiler veririm. Sorular bunlar herhalde, yani majör sorular bunlar. Başka benim aklıma gelen bir şey yok. Yine olursa, yani aklınıza takılan şeyler olursa bu videonun altına yazarsanız en azından herkes görmüş olur. Ve ben de sorularınızı cevaplarım. Tamam mı arkadaşlarım? Kendinize iyi bakın. Bekliyorum sizleri kampa ve bu TUS'ta inşallah istediğimiz sonuca ulaşacağız ve başaracağız.